İyi misin?
Bu iki etti hayatımı kurtarışın. Sağ ol.
Rica ederim. Yaran kanıyor.
Sorun değil. Tanıdığım çok iyi bir hemşire var. Nasıl hemşire hanım durum? Yaşayacak mıyım?
Kötüye bir şey olmaz.
Diyorsun.
İyisin. Dikişler açılmamış.
Dedim sana iyi bir hemşire diye. Hatta fazla iyi.
Ama tabii bunu bir oksijenli suyla silmek lazım. Yani dikişler açılmamış ama o mikrop kapmayacağı anlamına gelmiyor. Yani oksijenli su lazım. Ya ben saçmalıyor muyum?
Biraz.
Üf, çok mu belli oldu?
Biraz.
Hadi kalk. Hadi git sen.
Ne?
Hadi git Adem kendine gelmeden. Yani uyandığında Kartal buradaydı, elimden kaçırdım diyemez. Bana gelince de.
Seni ben çağırdım zaten.
Aynen. Ortalığı da toparlayalım Kuzey.
Tamam abla.